Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben Musa, facecam'in yerini değiştirdim bu arada. Arkadaşlar bugün videomuzun yerini nasıl değiştireceğiz? Yani bakın, videolarımız burada değil mi? Burada görünüyor. Ben bu videonun yerini, abi ben bunu telefonuma almak istiyorum ama hiçbir şekilde alamıyorum onu. Değil mi? Bunun kendi dosyası var ve dosyayı bulamıyorsun. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar, bakın. Hemen başlatayım ikinciye. İkinciye girdikten sonra videoyu seçiyorsunuz. Videoyu seçtik. Herhangi bir şekilde şuraya basıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Aşırı basit bir şey zaten. Buradayken açılmıyor olabilir. Ama açıldı. Ben direkt videoları açmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar atacağınız yeri seçtikten sonra ister herhangi bir şu dosyanın içi olsun. Bakın ben mesela bu dosyanın içine atacağım. Şurada bakın bir tane buton var, görüyor musunuz? Ona basıyorum ve buraya beni oradan atıyor. O dosyanın içerisine geldi. Hemen kontrol edelim. Hemen açıyorum. Arkadaşlar yakında oyun videoları da gelecek ama uzun bir süre bilgisayardan video gelmeyebilir. O yüzden ayrı bir kanal telefon. Oradan video atmaya devam edebilirim. Şimdi nedenini söyleyecek olursak, bakın şu an video geldi. O dosyanın içerisindeydi. Ve geldi. Ben ne seçtim? Dosyanın içini seçtim. Oradan da butonuna tıklayarak videoyu istediğim herhangi bir yere attım. Ama şu anda kayıtta olduğum için şu video olarak görünüyor. Büyük ihtimalle bu o video aynen. Bu videoyu açıyorum. İstediğim gibi kanıtlayabilirim. Çekmeye çalıştığım bir videoydu. Bu böyle hiçbir çekemedim. Beceremedim veya çok kastırıyordu. Neyse arkadaşlar, ben buradan direkt çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu bu kadardı. Arkadaşlar. Evet, yani bu kadardı arkadaşlar. Bir videonun yerini değiştirmek. Bu videoyu Türkiye'de yapan yok. İngilizler yapan var mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi açıklamalar linkine bırakabilirim kanalı. Öptüm. Bye.